İklim değişikliğine bakın.
Şeklinde.
Kuşlar bize aslında bunu 15-20 yıl önceden söylüyorlardı. Yakın zamanda adında çöl olan iki tane kuş Riva'da görüntülendi. Riva'da Karadeniz, yani İstanbul'daki Karadeniz kalıntısı diyebilirim ben ona. Karadeniz bitki örtüsünün bir kalıntısı diyebilirim. Görülen türleri söyleyeyim. Birisi küçük çöl toygarı, diğeri de çöl kuyruk kakanı. İstanbul'da Riva'da. Çölde olması gereken bir hayvan, adında çöl olan bir hayvan. Aynı bölgede çöl iklimine ait olan kuşları ya da farklı iklim coğrafyalara ait kuşları farklı farklı türleri peşi sıra görmeye başlayınca bunun bir tesadüften ibaret olmadığını anlıyorsunuz zaten. Çöl koşarı bir zamanlar Urfa taraflarında nadiren görülen bir kuşken şu anda Güneydoğu bölgelerimizin tamamında neredeyse görülebilecek bir türe döndü. Sonra çöl toygarı, ibibik toygarı gibi böyle bazı türler Türkiye'de görülmeye başladı. Çöl koşarı Tuz Gölü'nün çevresinde görüldü en son. Yani bu kuşun adında çöl varsa ve o tarz alanlarda yaşıyorsa bize bir şey anlatıyor. Dikkat etmemiz gereken konuları aslında ben buradayım dedirtiyor. Bazı türlerin üreme bölgeleri değişiyor, alanları değişiyor ve bu hayvanların giderek daha yaygın üreme faaliyetine Türkiye'de gireceği öngörülüyor.